Değiliz demek istiyorlar. Gerçekten de öyleler. Bu çocuklardan suçlu çıkmaz. Bu çocuklar pırıl pırıl aydınlık geleceğini temsil eden bu ülkenin çocuklar. Dolayısıyla benim de izlediğim şey bu. Ve bununla gurur duyuyorum. Yani o genç çocuklar o korku duvarını yıkıp, korku eşiğini aşıp uğrayabilecekleri çeşitli acılara göğüs gererek çıkıyorlar sokaklara. Bu korku eşiğinin aşılması çok mühim. 1650'lerde Thomas Hobbes diyor ki otoriter ve popülist iktidarlarda korku iki yanlı büyür. Bir, iktidarın gazabına uğramaktan korkanların korkusu. Bir de iktidarını kaybetmekten korkanların korkusu. Bu iki korku birbirini besler diyor. Ve bu iki korku birbirini büyütür diyor. Ve dolayısıyla toplum çürümeye başlar diyor. Bugün içinde bulunduğumuz toplum böyle bir toplum. Çürümeye başlamış bir toplum. Ve bunun ilk fark edenler yine gençler. Ve bu çürümeye itiraz ediyorlar. Ve o üzerlerindeki baskının yarattığı korkuyu aşıp sokaklara çıkıyorlar. Meydanları dolduruyorlar. Bu son derece umut verici bir şey. Bu toplumun, hani Anadolu dedik ya, Anadolu'nun gerçekten ruhuna, Anadolu'nun kültürüne, Anadolu'nun geleneklerine inanılmaz uygun bir şey ve yani çok şükür ki çürümemişiz dedirtiyor bana. Çok şükür ki hala umut var bu toprakta dedirtiyor bana şahsen. O nedenle çok mutluyum.
Bundan sonra ne olacak kısmına geçmeden tabii bunun hem ekonomik yansımalarını hem de dünya gözünden yansımalarını değerlendirmek lazım ki sizin de o konuda zaten yurt dışıyla da hem bağlantılarınız çok kuvvetli hem de belki oradan da bir takım bilgiler de alıyorsunuzdur.
Hı hı, tabii. Tabii. Evet. Tabii. Evet. Hı hı, tabii.
Hem bu yaşananlar diğer ülkeler tarafından nasıl karşılandı, nasıl görüldü?
Evet. Tabii. Hı hı.
Ekonomide de çok ciddi bir tabii dalgalanmayı getirdi ve bunun yansımaları ne olacak?
Çok, çok doğru. Tabii yani hemen rakam olarak ifade edelim. 2 yıldır 46 milyar dolar bir rezerv biriktirilmişti. Kimilerine göre 26 milyar doları en azından şu anda döviz satın almak için, yani dövizi stabil tutmak için, yükselişini engelleyebilmek için kaybedilmiş durumda. Şimdi zavallı Mehmet Şimşek, Ekonomi Bakanımız, yani bu kadar hani mücadeleyle bir para biriktiriyor ve işte enflasyonu dizginleyecek hamleler yapmaya çalışıyor. Ama ortaya çıkan tablo bütün o biriken parayı buharlaştırıyor. Şimdi hani zavallı dedim ama asıl zavallı duruma düşen biziz, bu millet. Yani bizim paramız çarçur oldu, bizim paramız buharlaştı, kayboldu, uçtu. Şimdi bu ekonomik kriz, bu yoksullaşma, bu yüksek enflasyon maalesef dizginlenemez. Böyle gözüküyor. Yani uyguladıkları ekonomi politika aynı zamanda uyguladıkları siyasi politika nedeniyle de o umudu kaybetmemize yol açıyor. Tabii ki dünyada hiç sempatiyle ve hoşgörüyle karşılanmıyor Türkiye'de yaşananlar. Herkes farkında, herkes görüyor. Yani yurt dışında inanılmaz şeyler yazılıyor, konuşuluyor Türkiye ile ilgili. Utanıyor insan. Yani bir Türk olmak nedeniyle utanıyorsunuz. Yani bu kadar itibarsızlaştırma ve bu kadar aşağı görülme hali hiçbirimizin hak etmediği bir tablo. Maalesef bu şu anda bütün dünyaya yayılan bir tablo olarak ifade edebiliriz.